Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera'da reklam engelleyici çalışmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Opera tarayıcınızın sağ üst köşesinde bulunan seçenekler reklamlar ve izleyicileri engelle butonu aktif olduğuna emin olmanız gerekir. Bu butonlar aktifse pasif hale getirip tekrar aktif hale getirdiğinizde sorun çözülmüş olacaktır. Tabi bazı sitelerde bunlar çalışmayabilir. Bazı siteler reklam engelleyicileri çalıştırmıyor. Onları engelliyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Farklı bir reklam engelleyici deneyebilirsiniz. Çalışmıyorsa ya da direkt olarak reklam engelleyiciyi kapatıp tekrar açabilirsiniz. Bunları yaptığınızda Opera'daki reklam engelleyici çalışmıyor sorunundan kurtulabilirsiniz. Tabi Opera tarayıcınızın da mutlaka son sürümde güncel olduğuna emin oluyorsunuz. Yani Opera tarayıcınız güncel değilse mutlaka yeni sürümüyle birlikte Opera tarayıcınızı da güncelleştirin. Bunun da bilgisini paylaşalım sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.